Herkese merhaba. Ben Kekaotik'ten Çağrı ve Assassin's Creed Black Flag serimize devam ediyoruz. Evet, en son nerede kaldığımızı hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama ee, açıkçası en son ee, buraya yerine geçtiğimiz suikastçinin para alması gereken kişiyle buluşup buluşmasını görmüştük.
A fine night, don't you think?
Ama bir hata yüzünden ben e, kaydın o kısmını silmişim. Bu yüzden size şöyle kısaca bir özet geçeceğim.
Come, let's have a toast.
Ee, gittik, e, bizimle öldürdüğümüz suikastçiye mektubu yollayan adamla görüştük. Daha sonra ona zaten mektupta da yazıyordu. Bizle hiç görüşmediği için hiçbir şüpheye düşmedi.
Join me for a drink, Edward.
Sadece karımın sizi söylediğinden daha çirkin olduğumuzu söyledi. Yani karısı aslında öldürdüğümüz asasinle daha önce görüşmüş. Ki bu da yani yalanımızın ortaya çıkması anlamına gelebilir. Ondan sonra da yaşlı bir adamla tanışıp bu külte gruba üye olduk. Yani kısaca bu Templar'ların parçası haline geldik ve bir e, gözlem evini arıyoruz. Evet, o zaman hadi bu görevi alarak devam edelim.
God sink me for this pittance. One thousand reals for those maps. That's what? A hundred pound at most.
Evet.
How's a man supposed to become rich in these times with a miser like Torres running the world?
Şu anda aldığımız paranın ne kadar az olduğundan yakınıyoruz.
Have you ever, um, you ever worked on a plantation before?
Zaten para için başta bu işe başlamıştık ama şu anda pek memnun ediyor gibi görünmüyor.
You know what I'm thinking? I'd like to see this observatory the governor's going on about.
İşte başkanla görüştük.
He said it were like a device that could follow people around and show where they were.
Başkanla görüştük. Bu gözlem evini merak ediyoruz.
A ludicrous idea. Imagine my wife with such an advantage over me.
Aa, evliymiş.
And imagine what a thing like that'd be worth.
Vay be, tutsunuma bak sen. Evlenmiş.
Sell that to the right person and I'd be the richest pirate, privateer in the West Indies.
Evet, gene korsan olduğumuzdan dolayı aklımızdan sadece para kazanma yolları geçiyor.
I'll catch you up, Bonnet. There's a sage in that house I must speak to in private.
Haydi bakalım o zaman. Şu anda görüşmeye gidiyoruz. Yavrum benim çok tatlı ya. Evet. Stay out of combat, tamam. Savaşmayacağız. Ee, gizlenme noktalarından da iki tane gardı öldüreceğiz. Heh, E'ye basarak dropladık, tamam. Arada unutuyorum ister istemez kontrolleri ama olsun. Sıkıntı değil. Hemen şöyle bakalım nerede guardlar var. En sonki görevimizde birazcık paldır küldür oynadığımı hatırlarsınız. Bu görevde aynısını yapmayı düşünmüyorum. Tam bir suikastçı gibi davranıp sessiz sessiz herkesi öldürmeyi düşünüyorum. Evet, mesela saklanma yerlerindeki e, buradaki guardları öldürmenin ilk görevini yaptım. Gel sen de gel gel gel. Neredeyse görüyordu ama görmedi. Seni de lootlayalım. Ne kadar bir assassin olmuş olsam da oha!
Aa bak böyle değiştirebiliyorsunuz. Bak çok tatlı. Korsan yapmışlar. Ufak bir korsan. Islık çaldım, gel. Gel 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 gel. Ne, ne ağacı acaba bunlar? Geldiği gibi de öldürdüm. Güzel. Şu anda ikincil görevlerin üç tanesini yapmış bulundum. Bunun dışında eğer hiç kimseyle savaşmazsam aynı şekilde devam edebilirim herhalde. Bakalım buralarda kimse yok herhalde. Şöyle birazcık hafif hafif koşarak ilerlersek kimse küsmez herhalde bize. Tamam. Biraz da şöyle gidelim. Haritaya bakıyorum. Aa, gö-, san, hani bir şey gördüm mü, görmedim mi, Rom'un etkisi mi? Şöyle bir ses çıkartırsak birazcık daha belki emin olabilir. Bu arada aldığım silah çok kötü, hiç memnun değilim. Range'i yüksek diye almıştım. Geri gel, geri gel. Heh. Ama range'in tabii yüksek olmasıyla hasarının çok az olduğunu fark ettim. Heh, geliyor. Gel. Tamam, güzel. En azından böylece yolumuz açılmış oldu. Şimdi orada bir tane adam var. Şu tarafta bir tane adam var. Ha, bu arada Warden'ı. Hemen Warden'ın nerede olduğunu şöyle bakalım. Şunun içinde mi acaba? Warden nerede? Warden müdür. Ha, oranın o taraftaymış biraz da. Tamam. Bakalım. Ha, burada da birisi var. Şunu şöyle öldürebilir miyim acaba? Evet, öldürebiliyorum. Güzel. Öldürdüm. Neyse hadi ya. Sizleri de çok fazla sıkmak istemediğim için ve birazcık daha hızlıca oynayacağım. Oradan bizim tarafa doğru gelen biri mi var? Yok. Şöyle hemen koşup şuraya güzel bir şekilde saklandım. Eagle Vision'ımızı açmamızı söylüyor. Açalım. Eagle Vision'da ne var bilmiyorum ama ha, bak ne güzel yukarıdan da gelebilirmişiz aslında. Daha böyle tam bir assassin gibi olurmuşuz. Saklan saklan, kalkma ya. Heh, Warden'ı bulduk. Güzel. Ha, evet, bize ona ıslık çalarak dikkatini çekebileceğimizi söylüyor. Zaten biraz önce de yapmıştım. Bayağı şey böyle. Evet. Türklerin, hani Türklerin değil de insanların hani kızlara yazışmak için çaldığı ıslığın aynısını çaldık. Ama olsun. Ha, hemen lootlayalım. Güzel. Şu anda aldık değil mi? Evet, şu anda birini galiba kurtarmamız gerekiyor. Tamam, tamam, güzel. Yukarıda galiba birisi var. Zaten şöyle koşarsam şu adam beni görür mü diye düşünüyorum. Umarım şu gerideki beni görmez herhalde ya.
Şöyle bir gelelim. Heh. Şu tarafta kimse yok. Bakalım şu sadece duruyor orada. Şu tarafta bir tane adamımız daha var. Heh, geliyor. O zaman bunu öldürelim. Aşağıya fırlatalım. Sonra da karşıdaki çalılardan yürüye yürüye gidelim. Sen git. Oha, ne bağırdım be. Gene de kimse duymadı. Tamam. Başka kimse yok. Güzel. Şöyle bir spotumuzu da yapalım. Sen de gel buraya. Benim yakalanmama neden olma. Şu adamın... Evet, şu anda tek korkmam gereken kişi bu herhalde. Diğerlerinin e, görüş alanı dışındayım. Ha, yok, şurada da biri varmış. Şunları da spotlayalım da. Zaten sıkıntı olmasın. Eagle Vision'a böyle birazcık fazla bakarsam eğer onları sürekli böyle parlak şekilde gösteriyor. Şu ikisine de yaptığım gibi. Şuna da mı bana doğru bakıyor? Bakıyorlardı. Allah. Sen dönmüş müydün ya? <clears throat> Neyse artık onu da öldüreceğiz. Böyle bir çıkıp girmek de aynı bir whistle havası yaratıyor. Demek şöyle birazcık hızlı olursam belki dedim ama yok, olmadı ya. Tırmanamadım. Tırmanabileceğimi zannediyordum ama olmadı. Ah, hamak var ya. Bilmiyorum da ben hamakları çok seven bir insanım ya. Ben bilmiyorum, böyle mis gibi böyle yatabiliyorsun artık. Aha. Neyse gene gaza geldi birazcık karakter ama olsun. Şu şöyle fıt diye öldürürüz. Sonra da fıt diye buradan böyle koşarız. Sonra da fıt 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 şuradan yukarıya çıksak mı bilemedim ama yukarıda galiba biri var. Şuradan şunun içine bir atlayalım da. Allah ya, vallahi yakalandık ya. Ah, o ne güzel atladı. Şu çok az da tutarsam eğer belki de eğer çok fazla kişi beni görmezse ve diğerlerinde alarmı geçirmezler diye umuyorum. Ama Stay Out of Combat görevini yapamadık. İyi, çok daha kolay değilmiş. O zaman ya burada da varmış ya merdiven ya. Ben şu merdiveni görmedim. Sadece şu iki askerin olduğu tarafta var zannediyordum. Meğer öyle değilmiş ama. Bunlar bu tarafa doğru gelecekler mi? Gelmiyorlar herhalde. Çok fazla görmediler beni. Bu kişi yürürse ben de buradaki merdivenden yukarı çıkarım. En azından oradan da bir genel olarak etrafa bakma şansım olur. Hadi yürü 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 hadi. Niye ayrıldınız birbirinizden? Heh.
Güzel. Siz yürüyün. Ben de şu tarafa doğru koşayım. Heh, bu merdivenden bahsediyordum. Güzel. Bu tarafa da bakmıyorken pıt diye şöyle öldürürüm. Çok daha güzel olur. Hadi bakalım. Güzel. Evet. üçte gelen bu yeni ağaçlara tırmanma hala devam ediyor. Şuradan şöyle... Görme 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 gör. Vallahi görmedi. Şimdi orada neden mavi beni gördüğü için mi? Yok, saklanma yeri olarak mavi yer var. Neyse, çok da fark etmedi zaten. Geldik. Sadece şurada ulan o kadar geldim. Şuradaki herifin direkt önüne zıpladım ya. Şaka gibi, neyse. Sadece buysa eğer gören, bak gene biri daha gördü ya. Gel. Gel gel gel. Seni de öldüreyim. Ya dedim ki başta bunu olabildiğince böyle stealth ilerleyerek gideceğim dedim. Ama yapamıyorum. Ayrıca şu anda niye koşamıyorum? Çünkü cool moda girdi. Ve koşmuyor karakter. Bunlar benim öldürdüklerim değil. İçeri girdik şu anda. Aha. Yeter. Aa! Bizim işte size bahsettiğim gözlem evini söyleyen yaşlı adamla paramızı veren başkan, o şapkalı olan Kaptan Piso. <laughs> Bakalım. Aa, biz buraya Sage'i kurtarmaya geldik ama o galiba zaten herkesi öldürmüş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu anda daha yeni katıldığımız gruba ihanet ettik. Ve devam etmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Evet, yakalandık şu anda. Ve bu kurtarmaya geldiğimiz adam mı emin değilim ama. Aa, ne güzel dövmeleri varmış. Gözyaşı. Ya da bilmiyorum, belki de gerçekten şeydir. Yaradır oralar. Ve saniyesinde en iyi arkadaş olup zincirlerimizi kırdık. Tebrik ederim. Hadi bakalım. Kimse geliyor mu? Gelmiyor.
Evet, görevimiz neydi? O da silah bulup saldırmak dedi. Direkt bu. Planımız düz yani. Ve burada bir sürü altın var. Şunları alabilsem aslında oyun boyunca bir daha hiç para sıkıntısı çekmem ama hani yakaladıkları adamla hazinelerine bayağı bir yirmi metre ötede tutan insanlar. Garip. Sen de gel. Silahımız olmadığı için şu anda bayağı iki elle savaşmak zorundayız ama olsun. Bak bak. Cengavere bak ya. Böyle havaya birkaç yumruk attım ama belki de Drunken Master'ımdır. O yüzden olabilir. Ha, biri gördü. Olsun. O kadar şu anda gaz doldum ki. E, al işte yerdeki silahı. Yok, onu alma. Koy onu oraya. Heh, ne kadar meraklı erkekleri almaya. Silah al. Heh, tamam. Silahımız oldu artık. Ne yapıyoruz? Jamal. Ne yapıyoruz? Reach your gear. Ha tamam, kıyafetimizi alacağız. E, gel sen de. Ha, beni takip ediyor. Eski zamanlar olduğu için bu efendilerini takip etmeye alışık olabilir birazcık. Birazcık <laughs> ırkçı bir yorum getirdim ama olsun. Ama o zamanlar öyleymiş sonuçta. Üzgünüm. Oha! Bir dakika, bu bizim kıyafetimiz değil ki. Kıyafetimiz güzelleşti. Yakalandıktan sonra daha cool bir kıyafetimiz oldu. Güzel. Hadi yukarı çıkalım. Birkaç altın alaydık. O kadar sadece para için savaştık.
So that's the idea then.
Finally, the next step is where everything
Free what men we can, then find a fast ship.
As the name implies, is a vital element
Daha gemimiz yok. Evet, gemi bulacağız.
Aye, there's a brig in this fleet.
to
I'll make my way to it.
Tamam. O zaman tek tek şuradaki adamları öldürerek başlayalım.
Presently, the technology we're only disclosing this brand new wireless technology to members of the Jamal organization.
Hoppa.
So, if you want to know more, right now.
Direkt gemiyi kullansam ne olur acaba? Şok geçirmez mi adamlar? Ya da hiç bozuntuya vermiyorlarmış böyle.
Then in the next couple of minutes.
Ben yukarı tırmanacağım. Dur dur, görmedin, hayır. Ya da görürsen gör. Ben yukarı tırmanacağım. Yukarıdan öldüreceğim adamları. Çık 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 çık. Oha. Ya ne kadar yüksek gemi. Bunu alalım işte, bu güzelmiş. Şöyle gel, şöyle gel. Gel böyle. Muhteşem ip grafiklerini görüyoruz. Tamam. Şimdi Assassin's Creed'in ah, en sevdiğim özelliklerden de bir tanesi. Aa buradan. Aa artık o yok. Hih, nereye atladın? Aa, ödüm koptu var ya. Aha bak şimdi. Kaç metreden atlıyorsun ama hiç canın gitmiyor. O kadar güzel ki yani birini öldürmek için atlıyorsan oyunun umurunda olmuyor böyle hani. Birini mi öldürdün? Tamam, hiç canın gitmiyor. Sıkıntı değil. Ha buradaki o zaman şu anda diğer Hapisteki insanları öldüreceğiz. Olur. Biri daha var gözüküyor. Acaba o tepede mi? Hemen bakalım. Ya da sadece... Aha! İşte bu ya. Ve adam gene hiç gör... Gör beni ha. Yani kötü hissedecektim eğer beni görmeseydi. Hadi. Bir tane daha. O tekmeli mekmeli güzel. Ne güzel öldürdü yalnız ya. Büyük ihtimalle oyun ilerisine doğru sıkılacağım bunlardan ama şimdilik gayet güzel. Karşıya tebrik ederim. Tebrik ederim. O kadar güzel atladı ki tam bir assassin gibi. Ama ben öyle atlamak istememiştim. İleri basmıştım. Neyse. Bir daha geçeriz o zaman. Al işte.
So that's the idea then.
Cemal sen de birazcık yardım et ama yani.
Free what men we can, then find a fast ship to flee in.
Aye, there's a brig in this fleet. I'll make my way to it.
Neyse. Heh, gel bakalım. Evet, ıslık çaldım, gel. Önce bir emin olamıyor, sonra ikinciyi çalınca evet galiba doğru duydum oluyor böyle. Doğru duydum tabii. Ya da F P S'm birazcık düşüyor. Şimdi şimdiden özür dilerim onun için ama yuh. Neyse. Biraz da iyi oldu sanki. Dur. Bu kadar da coşma. Ne yapayım şimdi? Bir arkasını dönse. Oha, kılıçla öldürdüm. Aa, ee, heh. Arkadaş adam öldürüp saklanmayı başardım ama güzel oldu. Bir de şöyle bir yavrum benim ıslığı çalalım. Bana gel bana. Gel hadi. Nasıl gördün beni ya? Ama biraz da akıllıca tabii. beş metre yanında bir ceset var. Ve biri sana bir yerden ıslık sesi duyuyorsun. Yani ben olsam ben de şüphelenirdim. Şimdi şunları acaba tek tek öldürebilir miyim? Dur. Buraya geç. Ha. Evet. Galiba öldüremeyeceğim. Birini öldürdüm. Görmedi ya. Dur. Şunu salaklığından dolayı öldürmek istedim ama olmadı. O mesafeden niye üstüme atladın? Hoppa. Gel. Tamam. Break defense. Galiba yapamadım. E'ye de basamadım. E, left click ve güzel. Tamam. Ağzını yırttık. Jamal hala yukarıda duruyor değil mi? Beleşçi. Neyse hiç sorun değil. Ee, şimdi tepedeki adamı öldüreceğiz, evet. Yani güzel bir şekilde çıkıyoruz.
Bak görmedi. Bir de tepeye koymuşlar adamı. Bak gene düştü ya. Şaka yapıyor. Niye düştün? Zıplama, zıplamadı bile, sadece düştü. Hiçbir şeye basmamıştım. Yani yürümeye basmıştım ama
So that's the idea then. Free what men we can, then find a fast ship to flee in.
ben yürüyerek de düşülmez ki ama ya.
Aye, there's a brig in this fleet. I'll make my way.
Tam da diyordum ki ben tabii Cengaver gibi gideceğim. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Sen de gel. Heh, hepiniz gelin. Güzel. Hiçbir yerde kesilmedi. Gel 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 gel. Gel. Ben gelirim tamam. Adamın üzerine yürüyorum. Gel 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 diyorum. Hah. Güzel biri geldi. Bunu da öldürdüm. Bakın oyun böyle cengaver gibi oynayınca ne kadar da aslında kolaymış, onu fark ettim. Bizim burada keriz gene duyuluyor. Şuna bir arkadan tekme atmak istiyorum. Ah be. Tamam, bu sefer oradan uzak duracağım. Nasıl ineceğim aşağıya? Neyse hadi bakalım ya. Bir daha deneyeceğim. Heh. Şunu yapmak istiyordum ya. Ya düşündüğüm zaman o kadar kolay ki. Çok güzel öldürdüm ama be. Hani tabii ki de isteyerek yaptım ama gayet güzeldi. Tamam, seni de öldürelim. Ve güzel. Heh, işte kurtarmamız gereken
There's a catch to this favor.
tutsaklar buradaydı.
You're sailing with me. I'd follow you to hell for this.
İşte bak bu gayet güzel olmuş mesela. Sizi kurtarıyorum ama öyle bedavaya da kurtarmıyorum. Hepiniz benim tayfam olacaksınız ve <laughs> hepsi birer şey gibi böyle. Bak bak nasıl da yürüyorlar. Birbirleriyle kavga falan ediyorlar. Tamam, çok komik. Tamam, ne tarafa gidiyoruz? Diğer yere. O zaman hemen burada kısa bir ara vereyim. Ve ondan sonra bu bölümü oynamaya devam edeyim.